Selamlar, Orais Roleplay kanalına hoş geldiniz. Bugün şirket sistemini tanıtacağım sizlere. Şirket sisteminde slash şirketler yazıp sunucuda bulunan şirketleri görebilirsiniz. Slash şirket komutunda ise üye olduğunuz şirketi veya yönettiğiniz şirkete görebilirsiniz. Eğer bir şirkette bulunmuyorsanız oyun içerisindeki reklamları takip ederek şirketlere katılma olanağı da olabilir veya kendi şirketinizi kurup kendi şirketinizi yönetebilirsiniz. Slash şirket kur komutuyla kendi şirketinizi kurabilirsiniz. on seviye ve iki yüz elli bin dolar para ihtiyacınız oluyor. Biz hemen buradan kendi şirketimizi kuralım. üç adet şirket tipi seçeneğimiz var. Oyun, film, otomotiv. Biz şu anda oyun firması kuracağımız için iki yüz elli bin lira para kesilecek bizden. Ve şu anda şirketimiz kurulmuş üzere. Slash şirket komutu üzerinden oyun stüdyosu şirket tipi olarak yönetim kurulu başkanı sizin isminiz gelecek buraya. Gelecek vergi üç yüz elli dokuz saat sonra elli bin dolar kasadan para kesecek demek. Çalışma potansiyeli do-, dokuz yüz altmış saat içinde bir adet size oyun yayınlama hakkı verecek. Yani dokuz yüz altmış saat dolunca. Bunu da şirketinize çalışan alıp maaş vererek katkı sağlayabilirsiniz. Oyun stüdyosu oyun yayınlama hakkınız gelince göstereceğim onu da şimdi. Buradan çalışanlar kısmından üye atayabilir. Maaşlarını değiştirip istediğiniz şekilde yönetebilirsiniz. Buraya beş yüz dolar giriyorum ben. Burada on dokuz adet pozisyon bulunuyor. Yani bir saat hepsi aktif kaldığında size on dokuz saat ek olarak potansiyel geliyor. Şirket kasasına para bulunmadığı sürece üyelerin maaşı ödenmez ve size çalışma potansiyeli olarak yansımaz bu. Biz elli bin dolara kasaya para koyalım hemen. Buradan oyun içerisinde payday zamanımız gelmediği için admin komutuyla verelim. Ve burada gördüğünüz üzere şirket maaşımız yattı. beş yüz altmış dolar getirisi oldu bize toplam. Maaşımıza ek olarak da. Slash şirket komutu üzerinden de gördüğünüz üzere çalışma potansiyelimiz bir yükseldi. Bu bu şekilde artarak dokuz yüz altmış olduğunda sizlere oyun yayınlama hakkı gelecek. Hemen küçük bir ayarla onu da yapayım. Geri videoya devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle göstereyim. Buraya yayınlama hakkınız geldiğinde oyun stüdyosuna giriş yapıyorsunuz. Burada size oyun türleri sunuyor. beş adet oyun tür-, türümüz var. Aksiyon, macera, R P G, simülasyon, strateji olarak. Ben R P G'yi seçiyorum. Rol yapma. Oyununuzun istediğini dilediğiniz gibi girebilirsiniz. Küfür harici ve belirli kurallar çerçevesinde. Ben buraya Orais Roleplay yazacağım. Ve oyununuz paylaşıldı.
iki yüz yetmiş dokuz bin dolar bize getirisi olmuş şu anda bu oyunun. Bu para kasanıza yansıyor. Kasanıza yansıdığında buradan isterseniz çekersiniz, isterseniz bekletirsiniz, yeniden oyun çıkarırsınız. Benim önerim size topluca parayı çekmek daha iyi olacaktır. İlerleyen süreçte hem çalışanlarınızın parasını karşılayıp hem de kendi getirinizi olu-, oluşturduktan sonra farklı bir oyun türü de çıkaralım buradan. Oyun stüdyosundan. Mesela simülasyon. Yine Orais Roleplay iki yapalım bunun ismini. iki yüz elli dokuz bin dolar geldi. Bu kazancın yelpazesi çok yüksek. iki yüz elli bin dolar da gelebilir. Size şansınızda dört yüz yirmi bin dolar da gelebilir. Yüksek bir kazanç var. Fakat çalışanlarınıza maaş konusunda iyi maaş vermeniz gerekiyor ki sizin şirketinizi tercih etsinler. Bu sistemden bu kadar. Diğer sistem tanıtım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.